sözü gel söyle. çocuklar. Demin ne yaptık o zaman? Anlat. Bu ne yaptılar buna sana? Evet. evet benim Heh. demin ben şimdi soru yazıyordum tahtaya. Evet. Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım. Evet. Tahtaya teker teker çıkarttım. Öğretmenim evet. evet, anlatsınlar diye, anlatsınlar diye. Diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye. Anlatsınlar dedim. Oradan şey diyor ki Burak yok ben yok sana not verelim, yok şöyle yaparım, böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir günde yetmiş soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum. Hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Siz de anlayın, siz de yapın, siz de yazın, yüz alın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada

O yüzden yaptı öğretmen. İstiyorsanız bırakabilirim. İkinci dönem yapmayabilirim. Gösterdim bir daha da Bakın hala yırtık. Ben bu okula gelirken ayağım ıslak geldi. Baktım ıslak mı kuru mu diye baktım. Deryanın batma kadar güzel. Onu almışlar. Benim annem babam alamıyor. Babam çalışıyor. inşaatın beşinci katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım okuyalım diye. Ekmek parasını çıkartma. Diyor. Parmaklarını kesiyor. Parmakları kanadı. Yani bu sizin yaptığınız insanlığa sınav sağır mı İsmail? Sağır mı Burak? Sağır mı Atalan? Sağır mı? Söyleyin cevap verin şimdi. Aferin. Aferin. Cevap verin. Sus.